Hop yan tarafa. Çamur batak mı yuvarlansın, onu mu istiyorsun? Abi burada ekip konuşur. Ben senin ayağını yere değdirir miyim?
Çamur batak a**ına girmezsen ayıp. Bana hiç çıkamadı. Outlander çıkacak.
İsterse üç kişi geçsin. Çıkmaz.
Sen kendin çıkamıyorsun.
Benim adım Çamur Batak.
Buradan geçemez abi.
Abi gireceksin ki çıkacaksın.
Basınca ağaca vurdu. Geçemez. Geldi lan bir on santim.
Makinenin ağababası.
Herkesin çıkamadığı parkuru çıkmaya gidiyoruz.
Rüzgar yapıyor rüzgar. Polarisçilerin hepsi böyle.
Bura batak ya. Yanlış tercih yaptık herhalde.
Halimi gör. Kamyonda yatalım. Garibanın yüzü güler var.
Abi çamur batak da bu zulüm ya.
Odun atalım.
Ben sadece keyif yapıyorum. Geçen kafa koptu, şimdi kopar.
O nasıl laf lan abi?
Çamur Batak abi hoş geldin. Ne